Mr. Prime Minister, with apologies to Prime Minister Erdoğan.
One minute, one minute, one minute, one minute, one minute, one minute.
Well, you know,
Olmaz. One minute.
Okay.
One minute.
But I'm going to hold you to the 1 minute, please.
Yıl 2009. İsviçre Alplerinin küçük bir beldesi olan Davos, dünya siyasetinin sahnesine dönüşüyor. Ve bu sahnede Başbakan Erdoğan'ın One Minute çıkışı tarihe geçiyor. Davos, her yıl Ocak ayında düzenlenen Dünya Ekonomik Forumu'na ev sahipliği yapıyor. 1971 yılında Alman mühendis Klaus Schwab tarafından kurulan bu forum, resmi söylemine göre siyaseti, iş dünyasını, akademi ve sivil toplumu bir araya getirerek küresel sorunlara çözüm arayan tarafsız bir platformdu. Ancak gerçek hiç öyle değildi. Forumun finansmanı büyük ölçüde çok uluslu şirketlerden geliyor, bu da iddia ettikleri tarafsızlıkla çelişiyordu. Her yıl 3000'e yakın siyasetçi, iş insanı, yatırımcı, akademisyen ve gazeteci Davos'a akın ediyor. Yüzlerce oturumda dünya meseleleri tartışılıyor. Bu toplantılar sadece fikir alışverişi değil, aynı zamanda liderlerin kendi siyasi çıkarlarını savunduğu bir alan haline gelmişti. Türkiye'nin Davos serüveni 1988 yılına uzanıyor. O yıl dönemin Başbakanı Turgut Özal'la Yunanistan Başbakanı Andreas Papandreou arasında gerçekleşen tokalaşma tarihe Davos Deklarasyonu olarak geçti. Bu olay iki ülkeyi savaşın eşiğinden döndürmüş ve diplomasiye damgasını vurmuştu. O günden sonra Türkiye forumlarda daha görünür bir aktör olmaya başladı. Ve yıl 2009. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan, İsrail Cumhurbaşkanı Şimon Peres'le aynı oturumda yer alıyordu. Oturumun ilerleyen dakikalarında moderatör David Ignatius, Erdoğan'ın sözünü keserek konuşmasını bitirmesini istedi.
Mr. Prime Minister, with apologies to Prime Minister Erdoğan.
One minute.
Erdoğan ise tarihe geçen o cevabı verdi.
One minute, one minute, one minute, one minute.
Well, you know,
One minute. Olmaz. One minute.
Okay.
One minute.
But I'm going to hold you to the 1 minute, please.
Sonrasında Peres'e dönerek İsrail'in Filistin halkına karşı işlediği zulümleri yüzüne karşı dile getirdi
Öldürmeye gelince siz öldürmeyi çok iyi bilirsiniz. Plajlardaki çocukları nasıl öldürdüğünüzü, nasıl vurduğunuzu çok iyi biliyorum. Ülkenizde başbakanlık yapmış olan iki kişinin bana önemli lafları vardır. Tankların üzerinde Filistin'e girdiğim zaman kendimi bir başka mutlu addediyorum diyen başbakanlarınız vardır.
ve oturumu şu sözlerle terk etti.
Our host,
Benim için de bundan böyle Davos bitmiştir. Daha Davos'a gelmem.
let me.
Benim için Davos bitmiştir, bir daha buraya gelmem. O an sadece bir diplomatik gerginlik değildi. One Minute, dünya kamuoyuna mazlumların sesi olarak yansıdı. Başbakan Erdoğan, Türkiye'ye döndüğünde havalimanında binlerce kişi tarafından bir kahraman gibi karşılandı. Davos Fatihi pankartlarıyla, sloganlarla selamlandı.
İşte Türkiye'nin lideri, Türkiye'ye yakışan Başbakan Recep Tayyip Erdoğan.
Dünya basınında geniş yankı uyandıran bu çıkış Davos tarihine de kazındı. Ve o günden sonra Erdoğan hiçbir Davos toplantısına katılmadı. Arşivlerde kalan fotoğraflarsa bir gerçeği hatırlatmaya devam ediyor. Bir dakika bazen tarihin akışını değiştirmeye yetiyor.
Bu sizin asaletli duruşunuz bizi sessiz yığınların sesi, kimsesizlerin kimi haline getirmiştir.